Selam canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yine biz kuşların birazını getirdik, evdekileri. Şimdi onları koyacağız. Yani bugün yine kuş uçurma şeyi videosu çekemeyeceğiz.
Kasanın birinin şeyi çıktı ya.
Kuşlarımızın şeyleri, yuvaları olacak. Kasalar. Ben bekleyeyim burada. Seninle geleyim, kapıyı kapatayım mı?
Bekle.
Bekleyeyim mi?
Kasaları bir götüreyim.
İyi.
Malzemeyi.
Tamam. Onun içini bir kazısaydın ya. İyi tamam.
Biliyorum ki neyse bunu bilmiyorum.
Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dostlar, canlar, ülkemin güzel insanları. Şimdi evdeki kuşları da getirdik. Bakalım koyacağız şimdi kafese.
Burada yabani bahçede.
Kafese koyacağız. Arkadaşım bir tanesi hava alacak yer yok demişti. Buralar delik. Hava alması için. Bu aralar bayağı geniş yani. Buralardan hava alma şeyi yüksek. Yani havasını buralardan alıyor. Buralar bayağı bakın delik. Bayağı ama herhalde üşürler diye düşünüyorum. Kışın geçen şeydi. Kuşlar bayağı üşümüşlerdi. Üstüp duruyorlardı. Yani bugün de uçuramayacağız kuşları.
Sarı yumurtlamışmış ya.
Sarı?
Bunların içinde bir sarı var ya şeyden gelen.
Onun yumurtayı ne yaptın?
Attım.
Attın mı? Tüh.
Ya yumurtayı almam Emine. Oradaki bıraktığım arabanın bagajına yaptıydım ya.
Ha.
Onun içine altına yumurtlamış. Şimdi ikinci yumurtaların biri şu. Yok şu. Şurada ağızda duracaksın sen.
Hadi bakalım. Tamam duracağım, bir içine çekeceğim.
Kuşlar çıkmasın diye.
Tamam bir içini çekeceğim.
Kasaları yerleştireceğim, ondan sonra da kuşları salacağım.
Salacağım derken içeridekiler çıkmayacak mı dışarı?
Yok. Çıkartmayacaksın şimdi, içine kondu ya buraya.
Ama zaten kafesi biliyorlar ki şeydi.
Yok burayı bilmiyor, orayı biliyor.
Ama zaten birleşik diye önceden.
Emine.
İyi tamam. Ha, tamam anlaşıldı.
Kapıyı da açamıyor. <laughs> Sakin, sakin, sakin.
Relax.
Relax.
Şimdi bir tane taş bulmam lazım şey.
Evet, bizim tarafta bu böyle oldu arkadaşlar. O gene odaklamıyor.
Alo. Bir tane şey taşı bulmam lazım şimdi. Şu şey yapalım.
Yani evdeki kafesi getirdik. Plastik eşim parayla almıştı. Tam beni ağızda duruyorum zaten, çıkmaz, merak etme. Aşklarım benim, nasılsınız? He, aynı yerdesiniz ama değişik geldi değil mi? He? Rüzgar bu taraftan vuruyor. Üşüyorlar mı? Bakayım. Biraz esiyor evet rüzgar.
Kaç bakayım. He?
Biraz şey yapıyor. Ceren yap.
Giriyor mu? Burada dur.
Giriyor ama o kadar üşüyecek kadar değil.
Burada dur, çıkmasın ha.
Tamam, duruyorum zaten.
Ha.
Çıkmayın kuzum, çıkmayın annem. Çıkmayın, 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 çıkmayın. Aşkım benim, çıkmayın kuzularım, dur, dur, dur.
Şimdi buraya o tahta gelir mi?
İşte onu ben bilmiyorum.
O sunta. Dur. O suntayı alayım ben.
Dur, dur, dur. Çıkmayın dedi babanız. Çıkmasın dedi.
Gelin.
Çıkmasın dedi.
Dur şu kuşlara da. Kaç bakayım.
Çıkmasın dedi. Gir tamam. Hem bana ağızda dur diyorsun, hem kaç diyorsun.
Tamam ağızda dur şimdi. Şimdi ağızda dur.
Dur, dur. Çıkmayın, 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 çık. Çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın. Ben, oy kurban olurum ben size. Sakın. Ha, baba çıkmasınlar dedi. Yok olmaz.
Buna böyle duracak değil mi?
Baba çıkmasınlar dedi. Babası çıkmasınlar demiş size ya. Ağzınızı ben yerim sizi. Canlarım benim. Niye dövüyorsun?
Kayıyor lan. Görüyor musun? Buraya bir taş koymam lazım Emine benim.
Tamam koydu ama bunlar kaçmak istiyor dışarıya ya.
Yok sakın ha. Salma. Sakın salma ayağına şey. Ayağın. Bunu da bana verdi çölün cıplağına satayım.
Niye beğenmedim de?
Tut tut bir taş daha getiriyor.
İyi de kamerada da bir şey oluyor. Ha? Ha oraya mı tüneyeceksin? Ama orası işte üşümemeniz lazım. Orayı da o yanında kapatması lazım. Öbür kardeşlerinizi de salacağız şimdi. Ya onlar burayı ilk defa görüyorlar.
Bak. Oraya ne kadar da olsa kesti.
Çıktı hemen yukarı.
Bak hepsi şeyin içine girdi.
Kesti ama tam yukarıya şey.
Bak hemen düştü, gördün mü?
Yukarı bak.
Gelme kuzum, gelme anneciğim, gelme canımın içi, gelme, korkmayın, korkma kuzum, korkma, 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 ağzını yerim.
Heh. Ne de olsa kesti.
Evet ama şu yan tarafına da koyman gerek.
Kuşu mu?
Yan tarafına da koyman gerekiyor.
Ne? Nereye yan tarafa?
He?
Şu tarafa mı?
Yok, öbür tarafına.
Yok şey etmedi. Dur kasaları alacağım.
Tam kasaları aldığımda koyduğunu göreyim ben ama. Size bir de şey yapacağız, tünek.
Aç bakayım. Hı?
Bir de tünek yapacağız.
Zaten bunu güçlü olanlar bunlara girecek.
Hayır, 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 hayır. Hayır kızım, hayır, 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 hayır.
Hayır hayır çıkartma.
Hayır. Hayır. Ya Hıdır korkuyorlar.
Gönder gönder gönder. Hayır bir kaçırırsan bir daha şey demek Emine. Sokamam. O zaman kutunun içindekileri hepsi kes.
Kesemem. Öylece koyacağım bütünüyle.
Yok kes.
Kesemeyeceğim.
Kes kes.
<laughs> Koydun mu şimdi? Ya şimdi ilk defa şey yapıyorlar, geliyorlar ya, ister istemez yabancılayacaklar burayı.
Daha o sarı var ya sarı. Bak bunlar alışkın buraya. Sarı. Hemen şey şurada köyden gelen dişi. Şurada dumanlı kısı.
Bak acıkmış. Bak yemeği.
Şurada aynalı annesi babası öyle.
Ağzını yerim senin, ağzını yerim, ağzını.
Bak alışkın olanlar iniyor. Ha o küçük Arap da indi bak.
Onunla da inecek şimdi.
Hepsi inecek.
Hı. Hepsi de gelecek şimdi.
Hepsi gelecek hepsi. Duman erkeğe baksana. Şeyden getiriyorum. Bak hepsi inecek.
Hele bir alışsın bunlar.
Ama plastik şeyi kafesi biliyorlar. Yabaniye bak.
Evet, oradan alışıklar evde.
Hmm.
Sığmadılar, gördün mü hepsi?
Mustafa'nın kafeste kuş yok ki.
Sığmadılar.
Hı. Annesi babası evde olan. Köksal'ın erkeğin yavrusu.
Tam onun babası şey taklacıya bakacağız şimdi.
Annesi de İstanbul şeyden geldi, Ankara'dan.
Tam güzel şey.
Vallahi aç kalırsın bak yemesen, ben sana söyleyeyim. Toprağa ilk defa basıyor. Ömrü hayatında ilk defa yok köye gitti ya lan.
Evet. Köye gitti de köyde bastı ama burada ilk defa basıyor.
Şurada erkeğini kaçırdığımız saç koyunu.
Hmm.
O. Şurada sabuni de göçmenden getiriyorum sabuni.
Bu yem yetecek mi onların hepsine?
Bu bir oyunu yemini.
Ya.
Olmuş bir oyunu.
Tam göreceğiz işte.
Yabaniye bak. Yabani de manyaklaştı. O tahtanın altına girerler mi acaba lan?
Uçur.
Şu kuşe boş ya.
Neredeki tahtanın?
Şu kuşe. Oraya dayadığım.
Ay girebilirler oraya.
Girerler çıkarlar.
Tam oraya sen taş koy gene de.
Bak.
Bak, o taraftakiler de şey yapıyor. Bunların sesini duyuyor ya.
Ha, kartonun üstü tüneklik oldu.
Evet.
Tam kartonun üstü tüneklik oldu.
Aynen öyle oldu.
Ama onu alacağım şeyi, o dolabı getireceğim aşağıdaki kestiği.
Bugünlük de böyle canlarım.
Bak dumanın üstüne bastı şerefsiz erkek. Bak sabuni. Kümesin kapağını da söktüm. Acayip oldu.
Evet, güzel olmuş şimdi.
Kümes acayip oldu ya.
Yani artık iki gün yem yerken yemlerken çekeceğim.
Tahtayı da soktu ki var ya oraya. Ama çıktı plastik.
Pek uzun olmayabilir de video.
Plastik alttan çıktı.
Ama
Çıkma. Sabun çıkma.
şey yapacağım. 2 gün sonra alışırlar bunlar. Ondan sonra hep birlikte uçurup göreceğiz bakalım.
3-4 gün kaldı mıydı alışırlar. Çarşambaya kadar.
3-4 gün çok değil mi ya?
Değil mi?
Tamam ama hepsini çıkar, sen biliyorsun hangileri salacağını. Onları salarsın.
Ama o zaman bu kümesi açacak. Buraya alışacaklar.
Hepsini açık bırakacak değilsin ki. Tam 2 güne kadar zaten alışır. Hepsi de birbirini biliyorlar kuşlarımız.
Ya dursun bundan sonra çok çeker.
Yabani kızım benim.
Ha şu tarafa da şeylik yapılacak zaten, tüneklik.
Senin ağzını yerim. Ne tarafa?
Şu tarafa, şu tahtanın üstüne.
Ama şurayı da kapatman lazım, soğuk.
Yok kapatma dedi işte Mustafa onun için.
Üşürler ama.
Üşümez diyor.
Ama geçen büzütüyorlardı ama hepsi.
Ama şuraya tahta şey etmemiz lazım, ayarlamamız lazım.
Geçen hepsi de büzütüyorlardı. Bak o arayı olsun kapatman lazım.
Yok burası sıcak olur.
İyi, göreceğiz bakalım.
Gelmesin.
Ay sen su mu içiyorsun kızım?
Bak o küçük suluğa gidiyor, büyük suluğa gitmiyor da.
Ama alışkın değil ki, nereden bilsin?
Çıkmasın. Şu erkeğe baksana ya. Bu erkek oynamasa bunu da satar.
Onların hepsi de oynayacak babası, görürsün.
Herhalde oynayacak. Bu yem yeter ya. Yabani ilk defa şeyi görüyor dışarıyı.
Evet.
Gerçi köyden sonra.
Ya köyde gördü ama burayı bilmiyor.
Ha, suluğun üstüne de şeydim, tünel. Cicibaş dişi alışkın zaten. Daha şimdiden sonra yumurtlar.
İşte böyle yakın çekim yaptık biraz da kuşlarımızı.
Hı. Bunu ben dişi diyorum sabuni.
Erkek mi çıktı?
Eğer erkek çıkarsa zaten o araya da holuk koyarım. O taşın üstüne de tünelle bir tanesi.
Evet.
Alışın. Ben onun dişi diyorum ya. Baksana gidiyor oraya şey diyor.
Belki dişidir, belki erkektir, bilmiyorum, şimdi bakacağız. Bir hele bir alışsınlar da.
Oraya da bir holuk getiriyor.
Oy kurban olurum ben size. Aşkım benim.
O suntayı aslında tam tüneklik yapacak şey de oraya sunta bulmamız lazım. Aslında şunu kırsak da geçmeli ya birbirine.
Hangisi?
Şey, köpek kulübesi. Dur hala.
Hı.
Sen burada dur da. Ben şu kulübeyi şey, o suntanın yerine
Tamam duruyorum. Yok kızım gelme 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 aşkım gelme gelme. Baba dedi ki baba bilmiyor buraları, yabancı bu yabancı, kaçırır sonra dedi, giderse bir daha yakalayamak dedi. Bak arka tepelimiz gitti Hacıköy'de, yakalayamadık ya. Ala da gitti. Uf, tozuttunuz be.
Bir iniyorsunuz bir çıkıyorsunuz. Bir iniyorsunuz bir çıkıyorsunuz, yabancı oldu. Yabaniler gibisiniz. Yabancı. Birbirinizi tanımıyor musunuz? Oy kurban olurum ben sana. Kızım. Yok. Aşkım yok, yok, yok. Çıkma yok aşkım, çıkma yok. Yok kuzum yok. Yok, yok, yok. Çıkma yok. Çıkma yasak aşkım. Çıkma yasak. Baba öyle dedi. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Şimdiden videomuzu izleyene, beğenen, abone olana, olmayana şimdiden teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.